Merhaba arkadaşlar, ben Caner Doğancı.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Caner Doğan.
Bugün sizlerle birlikte nasıl e, yapı kopyalanıyor onu göstereceğim.
Bugün sizlerle birlikte nasıl komut bloğu, ee, komut bloğuyla tablo ve şey e, bloğu, şey düğmeyle nasıl yapı kopyalanıyor onu göstereceğim.
Arkadaşlar malzemelerimiz komut bloğu, meşale şeyi işte meşale levhası, meşe düğmesi yani düğme. Bakın.
E, şimdi arkadaşlar e, bir tane ev bulayım.
Şimdi ben şimdi ne yapacağız biliyor musunuz mu?
Yani mesela bu.
Hmm, şunu kopyalayacağım ben.
Şimdi arkadaşlar, arkadaşlar kapayım bir.
Kapatayım bir. Şöyle.
Şimdi bakın zaten ben yukarıda bunun koordinatını yazmışım.
Bakın ben zaten bu zaten burada ee, yok mu?
Şimdi aşağı yazacağım. Bakın.
Neyse.
Burada koordinatını yazdım.
Bakalım yüz yirmi üç.
Siz de çatısının köşesine yazın.
Evet. Bu tarafa bakın.
Bakın.
yüz yirmi ko işte koordinatları açın.
yirmi üç, elli beş, on dört. Yani bir tane yapı yapın.
Bir tane şey koyun böyle şey işte.
Sonra da ona koordinatını yazın.
Ee, buna koyun işte.
İşte ya, yapı yapın. O tarafa da meşe levhasını koyun.
Ve bu tarafa koordinatını yazın.
Sonra da e, şey yapın.
yüz yirmi üç elli beş on dört ben yazmışım.
Koordinatını yazın. Konum, yani koordinatları açın.
Sonra aşağı yazdıktan sonra geliyoruz bu aşağının şu tarafına koyduk.
Şimdi bu tarafa gerek bak.
yüz on altı eksi yok.
yüz on altı eksi altmış eksi altı.
yüz on altı eksi altmış eksi altmış eksi altı eksi altı.
yüz on altı eksi altmış eksi altı. Eksi altmış eksi altı.
Bakın koordinatlarını yazdık.
Tamam, yaptık.
Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi ikisini yazdık.
Şimdi komut bloğunu koyacağız.
Sonra arkadaşlar komut bloğunu alıyoruz.
Bekleyin. Ha şimdi komut bloğunuzu istediğiniz yere koyun. Ben bu tarafa koyacağım.
Ee, herhangi bir yere koyayım.
Eğilip koyduk.
Ben bu tarafa koydum.
Şimdi bu tarafa geliyoruz.
Üstüne düğme koyuyoruz eğilerek. Ve bu tarafa, bu tarafa slash clone yazıyoruz.
Hmm. Klon.
Yani clone, pardon, clone,
Klon yazacağız. Klon. Klone.
clone.
Klon. Yani şey e, teleport yani şey yapmak işte.
Şimdi ilk bunu ilk koordinatları yazıyor.
Klon yani.
İlk şey koordinatını şu yanımızdaki yer bunu.
Neyse boşverin şimdi. Yaptık. İlk bunu yazacağız.
Ee, yüz on altı eksi altmış eksi altı.
yüz on altı eksi altmış eksi altı.
yüz on altı
yüz on altı eksi altmış eksi altı.
eksi altmış eksi altı
Şimdi e, bunu yazdıktan sonra işte şu tarafa şey yazacağım.
oldu. Şimdi arkadaşlar herhangi bir yere şey koyuyoruz. Meşe levhası.
Bu, ta bu tarafa spawnlayacağım. Bakalım.
Bakın yanına gidiyoruz.
yüz otuz dokuz eksi altmış bir.
yüz otuz dokuz eksi altmış bir koordinatı yazacağız.
Şöyle yüz otuz dokuz eksi altmış eksi altmış bir.
Eksi altmış sonra da bir.
Bir de bir. Tamam, bunu burada dursun.
Tamam. Bakın bunu yazdıktan sonra geliyoruz.
Şimdi şunu yazacağız.
O yukarıdaki yazdığımız koordinat.
yüz yirmi üç eksi elli beş eksi on dört.
Bunu yani şey yapıyoruz arkadaşlar. Koordinatı komut bloğuna yazıyoruz.
Ee, yüz yirmi üç eksi elli beş eksi elli beş
yüz yirmi üç elli eksi elli beş
eksi dört. Galiba bakın.
eksi dört.
Bakalım kaç.
Gördüğünüz gibi böyle. Bakayım doğru mu?
Bir yüz yirmi üç eksi elli beş eksi on dört.
yüz elli beş on dört. Tamam, doğru.
Bakalım yüz yirmi üç eksi elli beş eksi
Tam öyle işte, neyse.
on dört. on dört.
Eksi dört.
Hemen bakalım.
Ha, eksi on dört.
on dört, evet. Şimdi de e, buradaki koordinatı yazacağız.
Pardon. Eksi on dört. Şimdi buradaki şeyi yazacağız.
yüz otuz dokuz eksi altmış bir.
yüz otuz dokuz eksi altmış sekiz ne?
yüz otuz dokuz
İşte onu yazacağız.
yüz otuz dokuz eksi altmış bir.
yüz otuz dokuz eksi altmış bir
Şöyle eksi altmış bir.
eksi altmış
Evet arkadaşlar, böyle yaptıktan sonra basınca kopyalanacak.
bir. Evet arkadaşlar, buna basınca kopyalı iyi şimdi.
Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Tekrar kopyalandı yak.
Bakın e, dört yüz otuz iki blok kopyalandı.
Tabi kopyalanmıyor.
Ve dört yüz otuz iki tane blok kopyalamış.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Bakın bak kopyaladığı için iki tane şey yapmış.
Onu bile söylüyor yani.
Neyse. Neyse arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, e, videomu kadar sizleri çok çok seviyorum.
Sizi çok çok seviyorum. E, görüşürüz ve bay bay. Yani bugün kopyalamayı yaptık.
E, videolara like atıp abone olmayı unutmayın.
Neyse bay bay.
Görüşürüz ve bay bay.